var mı?
Tarih 30 Ekim 1918. Mondros Ateşkesi'yle biten Birinci Dünya Savaşı sonrası Musul vilayeti hala Osmanlı sınırlarındaydı. Zengin petrol yatakları ve stratejik konumuyla Musul, emperyal güçlerin hedefindeydi. Mondros'u ihlal eden İngiltere, Musul'u işgal etmişti. O dönem Anadolu'da ise tam bağımsızlıkçı milli mücadele uyanışı hakimdi. Takvimler 28 Ocak 1920'yi gösterdiğinde Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Musul vilayetini de içeren Misak-ı Milli kabul edildi. Musul'un askeri yollarla geri alınması masadaydı. Ankara 1922'de bölgeye Yarbay Özdemir Bey'i gönderdi. Aşiretleri de yanına alan Özdemir Bey, İngilizleri Derbent'te ağır bir yenilgiye uğrattı. Savaş yorgunu Ankara, Musul sorununun diplomatik yollarla çözülmesini istiyordu. İngiltere ve Türkiye, Lozan Antlaşması'nda ve Haliç Konferansı'nda anlaşamadılar. Musul sorunu Milletler Cemiyeti'ne taşınacaktı. Ancak Türkiye'nin üyesi dahi olmadığı örgüt, Musul'u İngiltere mandası altındaki Irak'a bırakma kararı aldı. 5 Haziran 1926'da Türkiye, İngiltere ve Irak arasında Ankara Antlaşması yapıldı. Anlaşma Türk Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras, İngiliz Büyükelçi Ronald Lindsay ve Irak Dışişleri Bakanı Nuri Said Paşa tarafından imzalandı. Böylece Türkiye ve Irak arasında bugünkü sınırlar çizildi. Musul vilayeti de İngiltere mandası altındaki Irak'a bırakıldı.
Ankara Antlaşması'nın İngiliz Kralı George tarafından imzalı metni Dışişleri Bakanlığı Diplomatik Arşiv Dairesi'nde. Anlaşmanın 14. maddesine göre Irak, Turkish Petroleum şirketinden aldığı aidatın %10'unu 25 yıl boyunca Türkiye'ye verecekti. Ödemeler anlaşmanın yürürlüğe girdiği 1926 yılından itibaren yapılacaktı. Türkiye eğer isterse 500 bin sterlin karşılığında petrol haklarından vazgeçebilecekti.
Uzmanlara göre Musul vilayeti belli şartlar altında Irak'a bırakıldı. Özel mülkiyet ve azınlık hakları da bu şartların arasında. Bir diğer görüşe göre ödeme tarihi 1926'da değil 1931'de başladı. Irak Başbakanı ile yapılan yazışmalar buna dayanak olarak gösteriliyor. Bu iddiayı güçlendiren bir diğer nokta ise Dışişleri Bakanlığı'nın 2003'te ilgili bir soru önergesine verdiği cevap. Türkiye'nin alacaklarını Ankara Antlaşması'nda adı geçen 14 Mart 1925 tarihli İmtiyaz Antlaşması belirliyor. Irak ve Turkish Petroleum şirketinin anlaşmasına göre gelirler tüm Irak'ın petrol gelirlerini ve petrol dışı gelirlerini de kapsıyor.
Irak'ın Türkiye'ye petrol ödemeleri 1931'den 1950'ye kadar belirli kesintilerle devam etti. Bu rakam yaklaşık 3,5 milyon sterlin değerinde. Ancak Irak 1951 ile 1956 arasında petrol aidat hissesi ödemesi yapmadı. Buna rağmen 1987'ye kadar Türkiye'nin bütçesinde Irak'tan petrol alınacağı yönünde ibare yer aldı. Bu durum Türkiye'nin Irak'tan alacağı olduğuna işaret ediyor. Eksik ödemeler nedeniyle Irak'a gönderilen Türk bürokrat Cahit Kayra'ya dönemin Irak Başbakanı Nuri Said Paşa'nın cevabı dikkat çekici. Bir diğer eksik ödeme tartışması ise 1952'de gelirleri %50 artan Irak'ın Türkiye'ye ödemelerinde bunu yansıtması gerektiği.
Sadece şirketler petrol geliri değil, aynı zamanda gelir, kardan da %50 oranında bu devletlere ödemesi diye bir düzenleme getiriliyor. Dolayısıyla Irak'ın geliri iki katına çıkıyor.
Uzmanlar Türkiye'nin alacaklarının bütçe hesap kanunundakinden daha fazla olabileceğini de vurguluyor. Irak'ın petrol şirketleriyle yaptığı protokollerde elde ettiği gelir artışı ise bunun gerekçesi.
Gerek 25, gerek 32, gerek 52, gerek 55 tarihinde yapılan bu protokolleri temel alırsak, petrolün hangi alanlarından ya da ne kadar hisse, hangi şilin ya da işte gelir vergisi hesaplarına katarsak bu rakamın çok daha büyük olması gerekiyor.
Öte yandan azınlıklara ait petrol yataklarının mülkiyet sorunu da çözülmeyi bekliyor. Bölgedeki petrol yataklarının Sultan II. Abdülhamid'e ait olduğunu belirten varislerin ise uzun yıllardır hukuk mücadelesi söz konusu. Ödemelerin yapılmadığı yıllara ait alacaklar da söz konusu.
30.2 milyon varille karşıt düşüyor. O 26 milyon sterlin.
2003'te Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili soru önergesine cevabı da dikkat çekici. Buna göre Türkiye'nin 1926 Antlaşması'ndan doğan 5 yıllık alacak bakiyesinin ana parası ve bunun gecikme faizinden feragat etmediği anlaşılıyor. Ayrıca uluslararası hukukun genel ilkeleri uyarınca devletlerin alacaklarının zaman aşımına uğramadığının altı çiziliyor.
Uzmanlara göre Türkiye'nin petrol hakları yalnızca Musul'u değil tüm Irak'ı kapsıyor. Irak'ın ödemelerini tamamlamadığına dair güçlü emareler mevcut. Petrol alacakları sorunu açıklığa kavuşturulmayı bekliyor.
Hangi akla Kerkük benimdir diyorsun? Kerkük'te senin tarihin var mı ya? Ne işin var senin Kerkük'te? DAEŞ'ı, Suriye'de PYD'yi, YPG'yi, kimse kusura bakmasın.
Hiçbirini de orada tasarruf alanında yetki kullanımına müsaade etmeyeceğiz. Ve kararlı bir şekilde bu işleri takip ediyoruz, izliyoruz. Yeri geldiğinde daha önce de söylediğim gibi bir gece ansızın geliriz, gereğini de yaparız.
Bu haritada Batum, Halep, Rakka, Deyrizor, İdlib, Süleymaniye, Musul ve Kerkük Türkiye toprağı olarak gösterilmiştir. Zoruna giden varsa, hoşuna gitmeyen bulunuyorsa bizim meselemiz değildir. Onlar doğruca müstevli kalıntılarının haçlı hısımlarının dizinin dibinde soluklarını almalıdırlar. Yakında da inşallah alacaklardır. Şimdi anlaşıldı mı niye 82 Kerkük? Şimdi belli oldu mu niye 83 Musul? Bugünden 84'ü söylemeyeyim. Çünkü 85'in heyecanı kalmayacaktır.
Ben bunları okuyorum kitaptan. İyi de bir talebeyim. Rahmetli dedem o sırada bize misafir gelmiş. O da gençliğinde İstanbul'da bulunmuş Sultan Abdülhamit zamanında. Okuduğum tarih kitabında Kızıl Sultan diyor Sultan Abdülhamit. Ben de okuyorum, o da dinliyor. Döndü dedi ki bunların hepsi yalan dedi. Size yanlış şey öğretiyorlar dedi. Dede dedim, sen mi iyi bileceksin, kitap mı iyi bilecek? 1918'de koskoca imparatorluk bozuk para gibi harcanmış. Doğru mu değil mi? Şimdi birisi Kızıl Sultan, öbürleri Hürriyet kahramanı. Öyle mi değil mi?
Aziziye tabyasındaki Nene Hatun biziz. Kerbela'da şehit düşen Hüseyin biziz. Adalet dendiğinde Hazreti Ömer de biziz. Cesaret dendiğinde bombanın üzerine yatan Ahmet Taştekin de biziz. Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi de biziz. Çanakkale'de küffara geçit vermeyen Mustafa Kemal de biziz. Allahu Ekber diyerek ruhunu arındıran da biziz. Orhun'un kaynağından ruhunu kandıran da biziz. Çağ açan Fatih de biziz. Hesap kapatan Mustafa Kemal de biziz. Biz büyük Türk milletiyiz.
Gelelim Musul'a.
Cumhurbaşkanı zaten açıklıyor, yani Misak-ı Milli'ye bakın orada anlarsınız diyor. Yani Musul'u ve Kerkük'ü Türkiye sınırlarının içerisine katmak. Misak-ı Milli'nin en azından sınırlar bölümü budur. Eğer Cumhurbaşkanı'nın niyeti buysa Musul'u ve Kerkük'ü başta olmak üzere Güney Kürdistan'ı, hatta Rojava Kürt bölgesini, Kürdistan bölgesini Türkiye'nin resmi sınırları içerisine katma gibi bir emperyal amaç varsa bu bölgede yeni savaşların, dünya savaşına gidecek yolu veya işte yolun taşlarını döşemekten başka bir şey değildir. Ama sınırları değiştirmek üzere, işgal üzerine, işgal amaçlı yapılacak her türlü girişim büyük bir zarar getirir.